Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi pişmiş harika bir kavurma hazırladım. Üstelik düdüklü tencerede ve hiç su eklemeden kendi suyuyla pişirdim. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun tarife geçelim. Öncelikle tenceremin altını açıp boş bir şekilde birkaç dakika ısıttım. Ve içerisine bir kilogram kuşbaşı doğranmış dana etimi ekledim. Ve hızlı bir şekilde etlerimi karıştırıp mühürledim. Tencere sıcak olduğu için gördüğünüz gibi etler yapışıyor. Birkaç dakika bu şekilde karıştırıp etin suyunu salmasını bekledim. Gördüğünüz gibi etlerimiz suyunu salmaya başladı. Güzelce karıştırıp düdüklü tenceremin kapağını kapattım. Ve ocağımın altını en kısık ayara getirip düdüklü tencerenin düdüğünü de indirdim ve yarım saatlik bir sürede etimi pişirdim. Yarım saatin sonunda tenceremin havasını alıp kapağını açtım ve bakın şöyle hemen göstermek istiyorum. Kendi suyuyla inanın lokum gibi pişmiş. Hemen içerisine elli gram tereyağı, iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Tuzunu da ekleyip birkaç dakika etlerimi güzelce kavurdum. Bu şekilde zaman kaybetmeden kısa bir sürede harika bir kavurma hazırlayabilirsiniz. Ben yıllardır kavurmamı bu şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Lokum gibi pişti. Şöyle bir karıştırıp servis tabağına alıp yakından da göstermek istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu sayede videolarım daha çok kişiye ulaşmış olacaktır. Bakın yemeğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.